Tavası var. Tavası var. Ciğeri var. Ciğeri var. Yanında da biberi var. Biberi var. Abi güzel Edirne. Abi güzel Edirne. Sende daha Sende daha neleri var? Neleri var?
Havsa Belediyesi'nce düzenlenen 21. Tarım Aletleri ve Hayvancılık Festivali 31 Ağustos 4 Eylül 2022 tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Festivale katılmak üzere Edirne'ye gelen Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Beyarmudu Belediyesi Halk Dansları Topluluğu ekibi kent merkezini gezmeyi de ihmal etmedi. Kentin tarihi noktalarını gezen dans ekibi Edirne'nin meşhur lezzeti tava ciğerin tadına bakarak Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar'la beraber tava ciğer türküsünü söyledi.
Tavası var. Tavası var. Ciğeri var. Ciğeri var. Yanında da biberi var. Biberi var. Abi güzel Edirne. Abi güzel Edirne. Sende daha Sende daha neleri var? Neleri var? Edirne'ye gel. Edirne'ye gel. Ciğerimi ye. Ciğerimi ye. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.